İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Can can deyu söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Kendi özünde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Kendi özünde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan. Müminin kalbinde olan iman nedir şimdi bildim. Müminin kalbinde olan iman nedir şimdi bildim. Takva ehlinin zatı, müminlerin o katı. Takva ehlinin zatı, müminlerin o katı. Münkirlerin şehveti, güman nedir şimdi bildim. Münkirlerin şehveti, güman nedir şimdi bildim. Bir kılı kırk yardıkları, dilin köprü kurdukları. Bir kılı kırk yardıkları, dilin köprü kurdukları. Erenler Gösterdikleri erkan nedir şimdi bildim. Erenler gösterdikleri erkan nedir şimdi bildim. Sıfat ile zat olmuşam, kadriyle berat olmuşam. Sıfat ile zat olmuşam, kadriyle berat olmuşam, akliyle vuslat olmuşam. Pinhan nedir şimdi bildim, akliyle vuslat olmuşam. Mihman nedir şimdi bildim. Muhittin Aydur Hakkari, görünür her yerde hazır. Muhittin Aydur Hakkari, görünür her yerde hazır. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir, şimdi bildim. Ben hak nedir, şimdi bildim. Ben dost nedir, şimdi bildim.
Evet. Köln Aşkı Segah Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu'na özellikle şükranlarımızı sunuyoruz. İnsan İnsan Derler idi bu eserin adı. Güftesi Muhittin Abdal'a, Hüzzam makamında olan ama bestesi çok önemli bir kişiye ait.
Estağfurullah.
Sayın Hocam, bu eser size ait. Böyle bir beste nasıl ortaya çıkıyor? Bizleri biraz aydınlatır mısınız hocam? Ağzınıza sağlık öncelikle.
Ee, öncelikle beste yapmak e, tabii ki bir yetenek işi ama e, ben şuna inanıyorum. Yani rahmetli babam da benim T R T sanatçısı. otuz yıl T R T'ye hizmet verdi.
Allah rahmet eylesin.
Tamburu bestekar Vefik Ataç. Bu vesileyle onu da yad etmiş olalım.
Allah cennetini ağırlasın inşallah hocam.
E, ben babama sormuştum. Bestekarlık nedir, beste nasıl yapılır falan diye. Oğlum dedi, her şeyden önce bestekarlık e, aktarıcılıktır, aracılıktır. Önce dedi bunu anlaman lazım. Yani e, Yüce Rabbim sana bir takım sinyaller yollayacak. Sen bunları insanların anlayıcı, anlayacağı dilde notaya dökeceksin, onlara yollayacaksın. Yani bir nevi alıcı gibi bir şeyiz dedi bestekarlar olarak. Tabii Allah herkese vermiyor o alıcılık yeteneğini, yukarıdan gelen o sinyalleri. İşte mesela bu şiiri okuyup o şiirin sizde yarattığı etki, e, size e, bahşedilen diyeyim e, frekanslar, notalar, e, bir bakıyorsunuz işte böyle bir e, esere dönüşmüş.
Evet.
Bu eserin ilginç bir hikayesi var. Bir kere nefes, türü nefes, e, tasavvuf müziği, tekke müziği dallarının alt dallarından bir tanesi. E, özellikle Bektaşi ve e, Alevi kültürüne hitap eden eserler, nefesler. E, yanılmıyorsam ilk programdı ya da ilk programlardan biriydi. E, Genel Başkanımız e, Sayın Profesör Doktor İzzet Er hocamız konuktaydı, e, konuğumuzdu, programdaydı.
Evet.
Program e, yaptık, bitti. E, musikiden çok zevk almış. Ya dedi Alp hocam dedi, niye dedi hiç dedi nefes yok programda. Hani nefes de koyun bundan sonra programa dedi. O gün kendime bir görev addettim bunu ya. Yani eğer e, hoşuma giden, ruhumu okşayan bir güfte bulursam e, bir nefes besteleyeyim diye.
Evet.
Nitekim e, aynı gece eve gittim. İnternette araştırma yaparken e, insan insan derler idi diye Muhittin Abdal'ın Trakya bölgesinde on altıncı yüzyılda yaşamış Muhittin Abdal'ın bu şiiri düştü gönlümüze.
O zaman, o zaman İzzet Hocam'dan rica edelim sana bir daha <laughs> sataşsın.
Bu esere dönüştü. <laughs> Pas atsın, yeni eserler besteleyelim inşallah.
<laughs> Sataşmazsa.
Velhasıl öyle.
Sayın Hocam ağzınıza sağlık.
Hikayesi böyle.
Yani gerçekten o hazdan bahsettiniz. Değerli izleyenlerim de bunu teyit edecektir. O hazı gerçekten biz de burada hem stüdyoda canlı olarak ve ekranları başına değerli izleyenlerimiz de muhakkak o hazı yaşamışlardır. Hazza değinmişken Sayın Hocam, çok değerli Emre Hocama da burada e, tekrar bir soru sormak istiyorum. Özellikle cami içerisinde yapmış olduğumuz ibadetler veyahut cami içerisinde okunan ilahiler, e, mevlitler, burada musikinin önemi nedir ve ibadet esnasında mesela sabah ezanında, sabah ezanını sabah makamında okuyoruz, öğlen ezanını farklı bir makamda okuyoruz. İnsanlarda ne tür bir etki yaratıyor, nasıl bir intiba oluşuyor? Buradan devam edelim Sayın Hocam.
Öncelikle nefesten girmek lazım.
Evet.
Çünkü Tasavvufta ve camide önemli olan şey aslında ses değildir. Sesin arkasındaki nefestir. Yani o nefesi iyi ifade edebilmek ya da iyi ortaya koyabilmek belki bu anlamda hocamın dediği gibi bir yetenek gibi, ama
Arabanın benzini gibi değil mi nefes?
<laughs> Eyvallah.
nefes hakikaten önemlidir. Zahiri anlamda da nefis önemlidir, batini anlamda da. Yani zahirde eğer iyi bir e, icrada, çünkü camideki sonuçta ahengin ve güzelliğin oluştuğu motif nasıl ki tekkelerde, dergahlarda veya bu anlamda dini merasimlerin tertip edildiği mekanlarda bir hava var. O havanın teneffüs edebilmesi, sizdeki nefesin de o insanlar tarafından teneffüs edilebilmesi için ortak bir frekansın olması lazım.
Evet.
Dolayısıyla camide bunun ifade biçimleri, ben onu, çünkü cami musikisiyle bizim normal e, dini musiki ikisi arasındaki bana göre tek fark, birisinin notası vardır, diğeri doğaçlamadır.
Tasavvuf müziği.
Tasavvuf müziğinin.
İrticali.
Yani e, camide herhangi bir aşr-ı şerif okurken, mihrabiye okurken veya herhangi bir mevlid-i şerif e, meclisinde bunların icrasında herhangi bir makamı genel hatlarıyla makamın karar seslerine ve genel temasına bağlısınızdır.
Eyvallah.
Mesela işte ezanlardan bahsedildi. Sabah ezanının sabah makamında okunması gibi veya işte e, akşam ezanının segah makamında okunması gibi ya da ikindi vaktinde e, daha çok Hicaz makamında ikindi ezan veya uşağa yakın okunması gibi.
Rast.
Elbette bunlar bizim için e, o nefesin bana göre ifade biçimleri.
Eyvallah.
İkinci bir alan, e, bizim ecdadımızın bu ezanlarda elbette böyle bir standartizasyon yok ama e, böyle bir geleneği de yadsımamak lazım. Onu da bir kenarda koymamak lazım. Vaktin, ibadetin e, insanla olan, daha doğrusu insanın ibadetle olan, Rabbi ile olan buluşmalarında o ahenkle nasıl meselenin e, derununa insanları ulaştırırız diye bir endişeyle. Mesela sabah makamı, sabah ezanı çok normalde bir ezanın okunuş süresi üç dört dakika civarındadır ama sabah makamında ezana başladığınız zaman altı dakika, bazen yedi dakika ve gönlünüzden aktığı gibi.
Evet.
Hele o seher vaktinin hani lahuti bir hava deriz ya, tam zikir e, ya da tam seher vaktidir. O seher vaktindeki ifade biçimi sizi hem başka bir dünyaya götürür hem de o insanları başka bir dünyadan başka bir dünyaya çekmenin derdine düşürür. Hani hem kendi derdiniz varken hem de ulaştığınız e, az önce hocam Allah razı olsun eşlik ediyor
Seher vakti
Evet.
bu makam.
kuşlarıyla çağırayım geldim sana.
Yani insanın böyle ruhuna tabiri yerindeyse nakış nakış işler, onu siz yataktan kaldırırsınız, abdestini alması, mescide gelebilecek kadar uyanması, hatta uykudan uyandıktan sonrasında tekrar dalmaması için es-salatu hayrun minen nevm gibi bir e, ibarenin o ezanın içerisinde olması. Tabii bu sadece sabah ezanı.
Evet.
Akşam ezanında vakit dar, iş güç çok fazla, segah makamında hızlı. Dolayısıyla bizim musikiyi camiden ayırmak ya da camiden ayrı bir musiki düşünmek elbette bu e, yapabileceğimiz bir şey değil.
Evet.
Ama işin vukufuna, yani temellerinde bu işi bir musiki icrası, yani Kur'an'ı bir konserdeymişçesine ya da işte Mevlid'i bir konser edasıyla okumak kesinlikle bu meselenin aslına vakıf olamamakla ilgili bir problem.
Evet.
Yoksa gönlünüzden geldiği üzere ses, evet Allah vergisi bir şeydir ama nefes Allah vergisi bir şey değil. O gayretle olan bir şey.
Evet.
Yani istemekle, niyaz etmekle, duayla. Bazı ses çok zengindir yapı olarak. üç, üç buçuk oktavdır ama kıymet ifade etmez, sizi doyurmaz. Ama bazısı bir oktavdır, bir buçuk oktavdır. Yani küçük bir aralıktadır o sesin çıkış ve
Evet.
Çok çok önemli.
iniş aralığı. Ama sizi o kadar böyle lezzetli doyurur. Çünkü camiye vardığınızda insan huzura kavuşmak ister. Çünkü biz Rabbe ulaşma mekanı olarak, Allah'ın e, zikrettiğimiz mekanlar olarak.
Aynen. Hocam şunu anlatmaya çalışıyor. Yani onun anlatamadığı duygulara tercüman olayım. Şimdi tabii o meslektaşlarının kalbini kırmak da istemediği için. Cami şov yapma yeri değildir. Sizin çok güzel sesiniz, çok geniş sesiniz olabilir.
Evet.
Amenna, bunu kimseye bunun bir itirazı yok. Ama siz oraya kendinizi göstermek üzere sanat icra edemezsiniz camide din görevlisi olarak. Sizin gelen o ses kalbinizden gelmeli ki kalbe hitap etsin. Kalpten kalbe bir yol varmış, yolcuları bahtiyarmış gibi düşünüp o insanları bahtiyar etmeniz lazım.
Evet. Eyvallah.
Yoksa sırf kendinizi tatmin için, sesinizi göstermek için e, tabiri caizse bağırırsanız camide olmaz. Yaptığınız iş olmaz.
Bir de üstadım, e, mesela nasıl insanda vakar önemliyse seste de vakar önemlidir.
Eyvallah.
Tekkelere gittiğinizde özellikle tasavvuf e, musikisinde ilk kapıdan eşik önemlidir tasavvufta. Kapıdan eşikten attığınızdan postnişinin arkasında, yani şeyhin hemen arkasında her gelenin gözüne çarpacak şekilde edep yahu yazar.
Evet.
Çünkü o edep her şeyin merkezidir.
Evet.
Bunun içerisinde çok ciddi anlamda e, musikiye vakıf olamamak olabilir veya tam anlamıyla makamlara hakim olamamak olabilir ama edep varsa, ilahi makama sahipseniz bunun ifade biçimleri camide sizden farklı vakitlerde farklı terennümler şeklinde e, ortaya çıkar.
Evet.
Yoksa yani sonuçta bizim o sesimizdeki Mevlana'nın dediği gibi benim gönlümün sesini duyabilmen için senin gönlünün kulağı olması lazım.
Ya daha ne desin?
Yani o gönül sesini siz gönülden vermezseniz kulaktan, yani satırdan satıra geçmez.
Evet.
Ama eğer siz onu gönülden okur ve gönülden insanların e, dinlemesi gayretindeysek orada tevfik bizden, yani gayret bizden, tevfik Allah'tan.
Evet. Allah razı olsun.
Yani e, onun için bu işi samimi mecrası üzerinde e, icra ettiğimiz sürece camideki o musikinin zaten kendi içindeki edası hem insanları hem bizleri elbette bir anlamda doyuracaktır diye düşünüyorum. Vaktimiz dar olduğu için e, ben camiyle ilgili kısmını burada bırakayım.
Eyvallah.
Çünkü hocalarım da son sözlerini inşallah ifade etsinler.
Eyvallah. Değerli hocam, ağzınıza sağlık. Yani edebin cami içerisinde değil, eşikte, yani kapıda daha önceden başladığını ifade ettiniz.
Sağ olun. Elbette.
Allah razı olsun. Ee, aslında güzel bir şey daha yaşattınız bize. Gerçekten bugün program aslında içerisinde gerçekten değerli izleyenlerimiz de soruyordur bu soruyu. Hani planlanmamış, gerçekten doğaçlama dediği Sayın Hocam'ın, yani o kadar güzel bir ahenk ile o fon müziği belki bugün bize daha önümüzde iki üç ay daha zaman zarfı var ama Ramazan ayının neredeyse o mübarek üç aylara doğru yaklaşmış olduk Sayın Hocam. Buradan şu da çıkıyor. Bu programı inşallah bugün bir başlangıç olarak görürsek daha çok defa bu şekilde bir program yapmak da inşallah nasip olur. Çok zevk aldık.
Şimdi az önce konuştuğumuz konu vardı ya, e, hani e, musikinin e, Darüşşifalarda şifa niyetine hastalara sunulması.
Evet. Evet.
Bakın e, yani bunun e, şimdi sen diyorsun ki sevgili Gürcan, hocam siz sabaha girdiniz o sırada Emre hocam sabah sabah ezanından bahsederken ben de sabah küçük Alper Bey'le beraber bir taksim yaptık. Ve sen birdenbire Ramazan ayı gözünün önünde canlandı.
Eyvallah.
O kutsal günler canlandı.
Evet.
Demek ki sabahın direkt olarak insanın maneviyatına etki yapan e, frekansları var.
Yani müzikten anlasak da anlamasak da yapıyor Sayın Hocam. Yani açık ve net ifade, evet.
Yani ya bunu hissettiriyorsa sana, şimdi sen müzikten anlıyor musun?
Eyvallah.
Anlamıyorsun.
Evet.
Ama bir anda o frekansları duyunca kendini Ramazan'daymış gibi hissettin. Demek ki sabah makamının direkt olarak ruhi yapımıza, ruh yapımıza bir etkisi var.
Evet.
Mesela Rast'ın da çok ciddi şekilde e, sindirim e, rahatsızlıklarına iyi geldiği ispat edilmiş zamanında. Rast makamında bir şey yaptığınız zaman eğer hazımsızlık çekiyorsanız rahatlıyorsunuz.
Sinir sistemlerini de rahatlatıyor.
Aynen.
Evet.
Aynen. E, buradan hareketle e, vakit dar.
Evet.
Yani koskoca bir e, dini musiki okyanusunu, deryasını iki saate sığdırmak, hem de örnekleriyle, örneklemeleriyle birlikte sığdırmak imkansız.
İki saate sığdı. Mümkün değil. Mümkün değil. Evet. Mümkün değil. Evet.
Daha biz Mevlevi ayinlerinin M harfinden bahsedemedik ki e, tasavvuf musikisinin temel direğidir, orta direğidir.
Evet.
E, bu bir başlangıç olsun.
Muhakkak.
E, sadece ben son olarak şunu söylemek istiyorum. Ondan sonra da e, sevgili müdürüme bırakacağım e, sözü, kapanışı.
Akıl, ilim, sanat. Bu üçü birleştiği zaman insanı kamil olma yolunda çok önemli adımlar atmış sayılır bir kişi. Bakın bir daha söylüyorum. Akıl, ilim, sanat.
Hocam gönüllü de kattı.
Zaten gönül, sanat olmadan gönül olmaz.
Gönül zaten sanat. Harcı odur. Eyvallah.
Yani gönül olmadan sanat olmaz.
Eyvallah.
O bozulmaz o denklem.
Sağ olun hocam.
Bu üçünü bir araya getirdiğiniz zaman bilin ki insanı kamil olma yolundasınız. Ya işte ben çok iyi ibadetlerimi yaptım falan ama ilimden uzaksın, sanattan uzaksın. E kime faydan var kendinden başka? Yarın öbür gün Allah gittiğin zaman sana onu da soracak öbür tarafta. Ya iyi kardeşim sen kendin için yaşadın ama topluma ne faydan oldu?
Eyvallah. Evet değerli hocam, Allah razı olsun gerçekten.
Bir de şunu söylemek istiyorum ben de.
Tabii buyurun.
E, tasavvufta e, nereye bakarsan onu görürsün. Yani biri görmek.
Evet.
Yani kuşa baksan onu görürsün, çiçeğe baksan onu görürsün, e, toprağa baksan onu görürsün, bardağa baksan onu görürsün, biri görürsün.
Ya
Yani saza baksan onu görürsün, söze baksan onu görürsün, e, musikiye baksan onu görürsün.
Eyvallah. Eyvallah.
Yani bir olmak olayı.
Evet.
Eğer sen musikiyle bir olabiliyorsan, musikide biri görebiliyorsan, o zaman nerede burada yanlışlık?
Allah razı olsun abi. İmam Şafii'nin dut yaprağı örneği geldi aklıma. Daha önceki programda da ifade ettik gerçekten. Cenab-ı Allah'ın yani bütün yaratmış olduğu o varlıkların içerisinde görmek isteyen göz gerçekten bir dut yaprağını dahi baktığı zaman görebiliyor.
Yani şimdi duyuyoruz yukarıda Allah var.
Muhakkak.
Yok, yok öyle bir şey. Yukarıda falan aşağıda Allah yok, öyle yok.
Her yerde.
Baktığın yerde Allah var.
Eyvallah.
Yani televizyona bakıyorsun orada Allah.
Eyvallah.
Yani kravata bakıyorsun orada Allah. Yani bunu anlayabilmek, bu mucize görebilmek,
görebilene.
Evet.
yani bakan göz görmek istediğini, görmek istediğini e, düşünerek bakıyorsa o zaman mesele temelden hallolmuş demektir. Yani bunu çok iyi anlayabilmek lazım.
Dünyaya nasıl bakıyorsanız öyle görürsünüz. Eğer siz Allah aşkıyla bakıyorsanız Allah aşkıyla da ödüllendirilirsiniz.
Evet, çok güzel. Evet Sayın Hocam çok e, teşekkür ediyoruz. Ağızlarınıza sağlık ya. Gerçekten bizleri hem aydınlatıyorsunuz ve o aşkı, o heyecanı, o sevgiyi de içine katarak eserlerinizle beraber bizleri gerçekten mest eylediniz. Hızlıca vakit geçiyor Sayın Hocam. Çok güzel ifadede bulundunuz. Programın kapanışına doğru inşallah yine ikinci bölümde de ifadelerde bulunduk. Uzun yıllar bu işe ciddi bir gönülde hizmet veren, bu altyapıyı sağlayan, bugün bizlerin gerçekten buralarda bulunmasına vesile olan büyüklerimiz, özellikle bu akşam Işık abim aramızdalar. Ee, Allah razı olsun.
Takdire şayan. Her türlü zorluğa rağmen.
Eyvallah, doğru, siz daha iyi biliyorsunuz.
Ee, Türk Din Musikisi'nin Almanya dedik, Almanya'dan açtık Avrupa dedik Sayın abim. Türk Din Musikisi'nin gelecekte yeri nerededir? Ne gibi faaliyetler yapabiliriz? Hakkını nasıl verebiliriz?
Sevgili Gürcan, teşekkür ediyorum ama bu teşekkürü yapmadan önce unuttuğum bir e, şeyi düzeltmem lazım. Sevgili Alp hocam gelmeden önce bu güzel hareketleri, bu güzel çalışmaları çok vefakar, cefakar arkadaşım Alper Kayhan Bey'le yaptık. Yani kendisi ses çıkarmadan köşede oturuyor ama inanın bu olayın şekillenmesinde, bu noktaya gelmesinde e, onun e, azımsanmayacak kadar ciddi karşılığı olmayan, maddi karşılığı olmayan maneviyatla dolu bir e, çalışması var.
Büyüklerimiz destek vermeseydi olmazdı.
Bizde, bizde şöyle bir anlayış var. Bu bizim Cenab-ı Peygamber'in bize ulaştırdığı bir şey. İnsana hizmetin Allah'a hizmet olduğunu, Allah'a e, hoşuna gideceğine inanarak bu yola çıktığımız için mesele hep o noktadan bakıldı. Hiçbir zaman maddi boyutu düşünülmedi. Şimdi eğer bu ülkede Müslüman Türk insanı kıyamete kadar kalmak istiyorsa barış, huzur içerisinde kimseyi huzursuz etmeden ama kendisi de mutlu olarak yaşamak istiyorsa kendi değerlerini yaşamalı, yaşatmalı, mutlaka onu ortaya koymalı. Bir kere şu komplekse kapılmamamız lazım. Bizim musikimiz, Türk kültürü o kadar evrensel değerler içeriyor ki bunu Almanlara, İngilizlere, Fransa, dünyanın bilmem kaç milletine sunduğunuz zaman hani bize tabir var, ağzı açık izlerler derler ya, inan ağzı açık izleniyor. Bizim Türk halk oyunlarımız, tasavvuf musikimiz, klasik Türk müziğimiz ve Türk halk müziğimiz hangi yere gittiyse, ki burada şunu da söyleyeyim, kuruluşumuzdan beri yedi yüz sekiz yüz civarında gösteriye katıldık. yedi yüz sekiz yüz civarında gösteriye katıldık. Evet. Ve her sene ortalama yetmiş seksen civarında katılıyoruz ve inanın e, gelecekte de bu devam edecektir. Bölge bölge örgütleneceğiz ve çalışmalarımızı o şekilde yapacağız. Arkadaşlar işaret ettiği için devam edemiyorum. <laughs>
Söz sizin Işık abi. Söz inşallah e, yani yayın nerede biter?
Evet. Evet.
Yani söylemek istediğiniz her şeyi söyleyecek zamanımız var. Siz lütfen buyurun.
Tamam, o zaman şunu söyleyeyim. DİTİB Eğitim ve Kültür Müdürlüğü, DİTİB Yönetim Kurulu izin verdiği ölçüde Almanya'da ve öteki ülkelere de abilik, rehberlik yapmak şartıyla bu kültürün yayıcısı, taşıyıcısı olacaktır. Bizler de onun birer müdamiyiz. O bakımdan e, bundan şeref de duyacağız.
Bölgelerde mutlaka bu işi becereceğiz. Buna herkes inansın, güvensin. Yeter ki sabırla istesinler. Bütün derneklerimizde buradan söylüyorum. Tasavvuf musikisi, klasik müzik ve müziğin bütün dallarında, kültürümüzün bütün dallarında hangi konuda bizden rehberlik isteniyorsa hiçbir karşılık beklemeden merkezin babalık görevi olarak göreceğiz bunu.
Halk oyunları.
Güzel.
Dedik ya, otuz yaşındaki çocukla, gençle beş yaşındaki çocuğun bir farkı olmalı. Biz otuz yaşındayız. Sorumlulukları biliyoruz. Onu yerine getireceğiz diye düşünüyorum.
Şükürler olsun o birikime de sahibiz kurum olarak.
Eyvallah. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz ve bu güzel sözlerin sonrasında yine güzel sözler Burak Hocam'dan gelecek. Kapanışa doğru gidelim Sayın Hocam.
Evet, vallahi bugün zaman nasıl akıp geçti onu ben fark etmedim bir kere. Yani özellikle de böyle çocukluğumdan bu yana tanıştığım çok değerli Işık amcam, Alper amcam ve musikide bana büyük katkıları olan sevgili Alp hocamla birlikte ve diğer e, müzisyen arkadaşlarımız ve çok değerli hocalarımla birlikte gerçekten çok güzel bir program olduğuna inanıyorum. Yani böyle ayrı bir heyecan vardı tabii bugün. Yani <laughs> Alp hocam da az önce bahsetti, öyle camideki koşuşturan küçük çocuktan nereye geldik? Efendim, DİTİB Eğitim ve Kültür Müdürü çok değerli Sayın Işık Uğurlu hocama ben buradan teşekkür etmek istiyorum. Ayağınıza sağlık, buraya kadar geldiniz bizler için. Ve DİTİB Türk Din Musikisi Eğitim Uzmanı ve aynı zamanda DİTİB Tasavvuf Musikisi Koro Şefi çok değerli Mustafa Alp Ataç hocama da ben şükranlarımı iletmek istiyorum. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık. Ve e, yine Alper Kayhan hocam bugün Yaylı Tambur'da da bize eşlik etti musikide.
Görevimiz.
Onlara, onlara teşekkür etmiş olalım. Ve şöyle kısaca bütün e, müzisyen arkadaşlarımızı tanıyalım. Tambur'da sevgili Abdullah Kayhan bugün bizlerle birlikteydi. Bendir'de ve ritimde Hayrettin Özcan ve Fikret Yola bugün bizlerle birliktelerdi. Ney'de Yavuz Selim Uğurlu ve Halil Zembilci. Ve yine solist olarak sesiyle bize bugün çok büyük hizmetler veren sevgili Metin Tuncel hocam. Ve aynı zamanda Köln DİTİB Merkez Camii din görevlilerimiz İsmail İlhan hocam ve Emrin Şimşek hocamlara da çok teşekkürlerimizi sunalım. Evet, bir Diyanet Saati programında sonuna gelmiş bulunuyoruz. Gürcan hocam, ben son sözleri artık size bırakayım.
Evet. Allah razı olsun. Aslında bunlar en güzel son sözler olabilecek şekildeydi ama bir şey daha vurgulamak gerekiyor. Program başında zikretmedik ama bugün gerçekten Diyanet Saati Gönül Sohbeti programının tam birinci senesini tamamlamış oluyoruz.
Aa ne güzel, ne güzel oldu.
Evet.
Bu açıdan yani eyvallah, eyvallah.
Kutlama gibi oldu.
Gerçekten bir kutlama gibi oldu.
Kutlama gibi oldu. Birinci yılımızın kutlaması gibi oldu.
Evet.
Bilsek pasta getirirdik canım.
Yıl, yıl, yıl dönümü.
Hakikaten.
Yıl dönümü.
İnşallah e, hep beraber o pastaları yiyebileceğimiz günler de Allah nasip eder. sekiz Şubat iki bin on üç tarihinde Kanal Avrupa ekranlarında e, başlamış olan Diyanet Saati Gönül Sohbeti programının tam birinci yılını bugün bu güzel ortamda değerli büyüklerimizle, değerli saz arkadaşlarımızla, hanendelerimiz ve sazendelerimiz ile beraber böylesi güzel bir program ortaya çıktı. Bunun devamı inşallah gelecek, Allah nasip ederse. Şöyle bir şey de e, hissettik. Notadan anlasak da anlamasak da, bilsek de bilmesek de herhalde eşit olduğumuz bir e, bütün var. O da gerçekten müzik insanın ruhuna, kalbine, gönlüne hitap ediyor. Allah lafzıyla birleştiği zaman Aliyyül Ala oluyor. Bu vesileyle gerçekten asıl şükranlarımız öncelikle sizlere, sonra vakitlerini bizlere ayıran değerli izleyenlerimize ve yine sizlerin görmediğiniz ama bizlere bu imkanı sağlayan kamera arkasında ve rejideki Kanal Avrupa ailesine şükranlarımızı sunuyoruz. Haftaya aynı gün ve saatte inşallah Diyanet Saati Gönül Sohbeti'nde sizlerle beraber olmak üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar diliyoruz efendim.